Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de 203 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Cihaz işletmeye hazır ancak herhangi bir ısı talebinin olmadığını bize ifade eder. Bu bir arıza kodu değildir. Cihazda bir talep olmadığı zaman ekrana yansır. Yani cihaz ısıtmaya hazır fakat siz ısıtmayı işte kış modunu açmadığınız anlamına gelir. Bu durum herhangi bir arıza bize göstermez. Isı modunu yani kış modunu açtığınız zaman, petek sıcaklığını açtığınız zaman bu hata kodu ekrandan silinecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.